Şimdi Fatih Erbakan İstanbul adaylarının ya da adaylarını çekme şartını kürsüde açıklamış. Ben yine söylüyorum. Umarım Fatih Erbakan otuz bir Mart akşamı ah keşke demez. Diyeyim ve Fatih Bey'e bir kulak verelim.
Ey troller! Bizim şartlarımız belli. İktidar İsrail'le ticareti sonlandırdığını ilan etsin. İsrail'e ihracatı kestiğini ilan etsin. Malatya'da Malatya'da İsrail'i korumak için kurulan Kürecik radar üssünü kapattığını ilan etsin ve emeklimizin maaşını on bin liradan yirmi bin liraya çıkardığını ilan etsin. Biz bugün İstanbul adayımızı çekmeye hazırız. Alın bakalım size hodri meydan.
Şimdi İsrail'le ticaret yapılıyor yalanının kuyruğuna takılanlardan birisi de maalesef Fatih Erbakan. İsrail'le ticaret yapılıyor. Abi İsrail'le yapılan bir ticaretin bir belgesini koyun ortaya. Deyin ki bak Türkiye Cumhuriyeti bunlarla ticaret yapıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın iktidarında ilk günden itibaren Netanyahu'nun savaş suçlusu olabilmesi için bütün gücüyle kendini ortaya koyan bir Tayyip Erdoğan var ya karşımızda. Kendini ortaya koyan. Siz ne diyorsunuz ya? Ne ticareti? Şartınız buysa kusura bakmayın. Alın adayınızı tepe tepe kullanın. Alıyorsunuz ya her yeri. Her yer çantada keklik sizin için. Kazanıyorsunuz maşallah. Kazanmaya devam edin kardeşim. İki, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin acil ateşkes kararından sonra İsrail'in üzerindeki baskının arttırılması için Recep Tayyip Erdoğan gece gündüz çalışıyor. Bütün dünya liderlerini ayağa kaldırmak için çağrılar yapıyor üst üste. Üç, diyor ki Erdoğan dün sekizinci yardım gemisini üç bin ton tutarında yüz yirmi beş bin gıda kolisiyle Gazze'ye ulaştırmak üzere Mısır'a sevk etti. Elimizin uzandığı, gücümüzün yettiği, imkanlarımızın el verdiği ne varsa tek bir eksik bırakmadan hepsini yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz, diyor Erdoğan. Fırsatçıların asılsız söylemlerine prim vermeyin diyor. Biz aynı şeyi söylüyoruz. İnsanımızın Gazze hassasiyetini istismar etme peşinde koşan fırsatçıların ahlaksız ve asılsız söylemlerine prim vermeyin. Filistinliler özgürlüklerini işgal altındaki topraklarına ve başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız devletine kavuşuncaya kadar durmayacağız. Türkiye Suriye imtihanını, Somali imtihanını, Karabağ imtihanını nasıl alnının akıyla verdiyse Gazze imtihanını da vermenin gayretindedir diyor.
Ayıptır ya. Bu milletin duygularıyla oynamaktır. O Türkiye İsrail'le ticaret yapıyor diyen zihniyet daha birkaç gün önce Murat Kurum Gazze deyince hepsi bir ağızdan koro halinde Murat Kurum'a saldırdılar. Ne alakası var, alet ediyorsun dediler. Böyle bir, böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Allah yardım etsin diyorum. Allah akıl fikir versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar.